Habertürk.com'dan merhabalar, ben Esra Boğazlıyan. Bugün stüdyoda önemli bir konuğum var. İSPARK Genel Müdürü Sayın Murat Çakır'la birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olunuz. Şimdi bugün sizinle İstanbul'un bitmek tükenmek bilmeyen bir sorununu konuşacağız. Tabii ki bütün büyük metropollerde en büyük derdimiz trafik. Ve buna bağlı olarak da trafiğin birinci derecede müsebbibi de otopark sorunu malum. Biz de bunu 16 milyonluk bir koca bir kentte bütün iliklerimize kadar hissediyoruz ve yaşıyoruz. Ve aslında bu sorunun giderilmesi için de İSPARK kuruldu. Sanıyorum 2005 yılıydı.
2005'te kuruldu, evet.
Evet. Peki şimdi sizden öncelikle sohbetimize başlamadan önce genel bir değerlendirme rica edeceğim. Genel bir fotoğraf çekin bize lütfen. İstanbul'daki otopark durumu nedir? Mesela bu koca kentte 16 milyonluk kent diyoruz. İşte 4 milyondan fazla sanıyorum tescilli araç var kayıtlı trafiğe.
Doğru.
Kaç otoparkı var İspark'ın işlettiği ve kapasiteleri ne?
İSPARK şu anda İstanbul'da katlı, açık ve yol üstü olmak üzere toplam 105 bin araçlık otopark kapasitesi işletmekte. Bunun yaklaşık %80'i açık ve katlı otoparklarımızdan oluşuyor. Ve yeni yerler açmak için de arkadaşlarımız her gün İstanbul'un ihtiyaç duyulan yerlerinde ve otopark açabileceğimiz yerlerde çalışmalarını sürdürüyorlar. Bununla ilgili olarak ekiplerimiz var, araştırmalarını yapıyorlar. Tabii ki vatandaştan gelen talepler doğrultusunda da açılabilecek yerleri İstanbul'u otopark olarak kazandırmak için çalışmalarını sürdürüyorlar ve bu konuda da aktif olarak çalışmaktayız.
Hı hı. Yani şimdi kapasiteler artırılacak derken yol üstü otoparklardan ve açık ve kapalı tüm otoparklardan bahsediyoruz, değil mi?
Doğru, doğru. Tamamını artırmak istiyoruz.
Peki yani mesela şunu merak ediyorum. Yani yol üstü otoparklarda artık artırılacak yer var mı? Yer kaldı mı mesela?
Şöyle bazı yerlerin yol kenarlarının düzenlenmesi yoluyla artırabiliyoruz.
Hı hı.
Fakat bizim asıl büyümek istediğimiz nokta özellikle ana ulaşım aksları üzerinde, toplu taşıma aksları üzerinde ve en önemlisi tabii ki raylı sistemler üzerinde vatandaşın kolaylıkla park edip toplu taşımaya devam edebileceği yerlerdeki park et devam et otoparklarımızı artırmak istiyoruz.
Evet. Aslında bir bahsettiğimiz o en başında ben girerken bahsettiğim o trafikten kurtulmak için, herhalde trafik yükünden kurtulmak için tek çare bu.
Hı hı. Doğru, doğru. Evet, mesela şöyle bir örnek verebilirim. Yeni açılan T5 hattı, Haliç boyunca ilerleyen, işte Ali Beyköy'den başlayıp Eminönü'ne kadar uzanan hat üzerinde bizim çeşitli otopark alanlarımız var. Amacımız insanların araçlarını o otoparkları park edip tam yanındaki istasyonlardan binerek tarihi yarımadadaki yolculuklarına devam etmeleri yönünde bir yönlendirmemiz olacak. Şu ana kadar yaklaşık 12 binlik bir park et devam et. Az önce bahsettiğim 105 bin içindeki park et devam et statüsüne uyan otopark sayımız 12 bin kapasitemiz. Bunu artırmaya da çalışıyoruz.
Hı hı.
Yeni açılan metro hatları, raylı sistemler veya metrobüs hatları üzerinde de çalışmalarımız sürüyor. Bulabildiğimiz alanları düzenleyip otopark olarak açılması için de çalışmaktayız.
Umarım bu kapasiteyi de 12 bin olan kapasiteyi de kısa sürede artıracağız.
Hedefiniz ne? Bir rakam var mı? Hedeflediğiniz bir rakam.
Bu yıl için bu 105 bin olan rakamın 130 bine doğru yaklaşmasını bekliyoruz. Tabii ki bu sadece bizimle ilgili değil. Yani yeni alan üretilmesi, yeni yerlerin tespit edilmesi ve oraların inşa edilmesiyle ilgili olan da bir süreç. Ama biz bu konuda gayet azimli şekilde yolumuza devam ediyoruz.
Peki Murat Bey, şeyi merak ediyorum. Mesela göreve geldiğinizden bu yana en çok ne şikayetleriyle karşı karşıya kalıyorsunuz?
Çeşitli özellikle yol üstü otoparklarıyla ilgili şikayetlere oluyor.
Benim de birkaç şikayetim var, <laughs> söyleyeceğim şimdi onları.
Tabii ki memnuniyetle, memnuniyetle. Özellikle dolulukla ilgili ve kapasite yetersizliğiyle ilgili şikayetlere maruz kalıyoruz.
Ya aslında galiba ikinci ve üçüncü sıra değil mi?
Evet, o konu da var.
Yolüstü otoparkların.
Yani o tabii ki yani o da aslında kapasite yetersizliğinden kaynaklanan bir durum olduğu kadar.
Ama öyle olunca da bizatihi trafiği artıran bir unsur haline geliyor.
Hı hı. Aslında biraz böyle onlar birbirini besleyen unsurlar. Siz yeni otopark yerleri açtıkça oraya araçla girişi de teşvik ediyorsunuz. O yüzden bizim bu park et devam etlerimizin önemi artıyor. Eğer ki toplu taşımayla ulaşılabilecek, konforlu toplu taşımayla ulaşabilecek yerler varsa eğer, oralara daha çok park yerleri yaparak bu trafiğin engellenmesini de sağlayabiliriz. Bizim aslında şeyimiz o. Tabii ki kapasite yetmeyen yerlerde, çok yoğun meydanlarda ek kapasite geliştirme yönünde de çalışıyoruz. O ayrı bir çalışmamız ama nihayetinde mümkün olduğunca ne kadar çok farklı yerlerde otoparklar yapıp da merkeze o şekilde taşınmasını sağlarsak trafiğin de azalacağını düşünüyoruz. Yapılan araştırmaya göre o araçların zaten trafiği oluşturma en önemli nedenlerinden bir tanesi arabaların zamanlarının %30'unu, yaklaşık %30'unu park yeri aramakla geçirmeleri. Biz ne kadar azaltırsak bu süreyi, evet öyle bir araştırma var.
%30'unu park yeri arayarak mı geçiriyoruz?
Biz bu süreyi ne kadar kısaltırsak aslında trafikteki araçların sayısını da o kadar azaltırız diye düşünüyoruz. Ve trafiği azaltacak her türlü yeni girişim, faaliyet, onlara da hep destek vermeye çalışıyoruz.
Şimdi bu hani dediniz ya %30'u park yeri aramakla geçiyor.
Hı hı, hı hı,
Ben de bir İstanbul <laughs> sürücü olarak en büyük derdim bu.
hı hı.
Şimdi ama sizin yeni bir uygulamanız var galiba, değil mi? Aplikasyondan boş otoparklara yönlendirilmesi.
Onu çalışıyoruz şu anda. Genel olarak bütün otoparklarımızdaki boşluk miktarlarını, buna hep yol üstü de dahil açık otoparklar, kapalı otoparkların bir müsaitlik durumunu yayınlayarak aplikasyonumuz üzerinden oralara yönlendirme konusunda çalışmamız var. Tabii bu teknik bir çalışma. Arkadaşlarımız için de buna çalışıyorlar. Bu olduğu zaman da yol sürücü gideceği yerin otopark durumunu, işte navigasyondan oraya ne kadar süre olduğunu vesaire bunları zaten baştan bilerek yola çıkmış olacak.
Bu süreyi de trafikteki süreyi de azaltmaya çalışacağız aslında.
Evet. Peki ücretlendirme ile ilgili birkaç sorum olacak.
Tabii ki.
Mesela geçtiğimiz Ocak ayında bir zam olmuştu.
Doğru. Hı hı.
Çok da konuşulmuştu, tartışılmıştı.
Hı hı.
Özellikle yol üstü otoparklarının bazı noktalarda ama sanıyorum her yerde de otopark tarifesi aynı değil, değil mi?
Hı hı. Değil, evet.
İstanbul'un bazı önemli merkezlerinde tarihi yarımadaya yakın bölgelerde sanırım en pahalı yol üstü otoparkları oralar mı?
Doğru. Hı hı. Yani farklılaşıyor aslında bizim.
Yani şunu sormak istiyorum. En pahalı otopark neresi İstanbul'da?
Şöyle anlatayım. Tabii ki bu biraz arz taleple ilgili olmakla beraber bizim fiyatlamalarımız İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından belirleniyor. Her sene İBB Meclisi bir tarife açıklıyor.
Bir tarife var herhalde, değil mi? Yani servislere, minibüslere falan nasıl yapılıyorsa herhalde.
İstanbul aynı. Tabii. Bu bizim meclis tarafından belirleniyor. Meclis tarafından belirlenen tarifede zaten bizim için tavan ücretler belirlenmiş oluyor. Biz de zaten o ücretleri hiç geçmiyoruz. Fakat tabii ki o belirlenen ücretlerde çok yoğun olan yerlerdeki ücretlerle daha uzaktaki yerlerde veya oralardaki park sıkıntısının daha az olduğu yerlerdeki ücretler arasında da farklılık olabiliyor. Biz de bunu gözeterek tabii ki fiyat farklılandırması yapıyoruz.
Hı hı. Yani mesela işte turistik bölgelerde, kültürel eserlerin bulunduğu bölgelerde.
Hı hı. Tabii. Öyle ama oralarda dahi bölgesel üst limitler var.
Ya gerçi dünyanın her yerinde bu böyledir.
Tabii.
Hani yani böyle işte Avrupa'ya da gittiğiniz zaman işte bir takım tarihi bölgelerde otopark tavan ücrettedir.
Tabii. Hı. Oralarda dahi bölgesel tavan ücretler belirlediği için bizim ücretlerimiz oralarda çok da aşırıya kaçmıyor.
Mesela ne kadar? Mesela tarihi Yarımada'nın çevresinde en pahalı orası mı? Mesela ben öyle söyledim ama.
Yo, en pahalı, ya tam bir otoparkı açıkçası en pahalı ya da en pahalı olmayan şeklinde nitelendirmemiz doğru olmaz. Biz o fiyatlamayı belirlerken çevresindeki alternatiflere de bakıyoruz, parklanmaya da bakıyoruz, ihtiyaca bakıyoruz. Bazen öyle durumlar oluyor ki çevrede zaten çok sayıda otopark imkanı varsa biz de o otoparklara uyum sağlıyoruz ya da bazı yerlerde zaten hani araçla gelinmesi de önerilmeyen yerler, oralara zaten daha farklı fiyatlamada yapıyoruz. Hep yani şunu söylemem pek mümkün olmaz ama yani şurası en pahalı yerimizdir, buraları en pahalı yapıyoruz gibi bir şeyimiz yok. Zaten fiyatların tavanı İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis tarafından belirlenmiş, onları geçemiyoruz.
Hı hı. Evet.
Onlar da gayet şeyler yani hani istikrarlı olarak korunuyor.
Evet. Yani şimdi İSPARK deyince hep biz otoparktan bahsediyoruz ama sizin bir de tekne park alanınız var.
Doğru. Tabii. Doğru.
O da aslında geçmişi çok fazla değil, bir 5-6 sene galiba.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
İşte ben mesela bu konuyu yıllarca yazdım. İşte Boğaz hattındaki işte teknelerin o şeyi işgal etmesi, manzarayı bitirmesiyle ilgili.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonra İSPARK bir İstinye'de ve Tarabya'da bu tarafta bir tekne park yaptı.
Ve Tarabya'da. Doğru. Hı hı.
Şimdi başka projeler de vardı, başka noktalara da yapılacaktı.
Tabii başka noktalarda çalışıyoruz.
Mesela benim bir gözlemime izin verirseniz aktarayım size.
Lütfen buyurunuz.
İşte Arnavutköy, Bebek mesela.
Hı hı.
Hala o koca koca gezi tekneleri oradalar.
Hı hı.
Ne manzara var ne bir şey var. Mesela o noktalara düşünüyor musunuz?
Şimdi şöyle yani açıkçası hani deniz ulaşımı aksındaki yerler oralar. Oranın planlanması konusunda hem İşte Ulaştırma Bakanlığı, Liman Başkanlığı ölçeğinde çalışmalar yapılıyor olması lazım ve tabii ki İBB ölçeğinde. Biz tabii ki alternatif yerler, projeler geliştiriyoruz. İşte İBB'ye, belediyemize ve diğer işte kuruluşlara sunuyoruz. Ama biz hani bunların artırılması yönünde de başka birkaç tane alternatif yerimiz de var. Şu anda sadece dediğiniz gibi İstinye ve Tarabya'da aktifiz. Yaklaşık 450 tekne kapasitelik toplamında. Ama bunu artıracağız. Onun dışında başka faaliyetlerimiz de var açıkçası. Biz İSPARK olarak çok güzel belirttiniz. Sadece otopark şirketi değil, iki tane tekne park ve bunun yanında İsbike markasıyla bisiklet işini de.
Şimdi onu soracaktım.
Evet, o da var.
Evet, evet.
Yaklaşık İstanbul'da 3000 tane bisiklette bisiklet paylaşım sistemi yönetmekteyiz.
3000.
3000 bisiklette yaklaşık 300'e yakında istasyonumuz var. Bizim için çok önemli bir açıkçası mikromobilite tarafında bir ürünümüz ve bunu da özellikle bu seneden itibaren de çok üzerine düşeceğiz ve büyük, büyük, büyük önem vereceğimiz bir iş kolu olacak.
Yani burada tabii altyapı da çok önemli. Yani bisiklet yolları olacak ki siz de bu kapasiteyi <laughs> artıracaksınız ama İstanbul ne yazık ki böyle hem fiziksel koşullar açısından bisikletle ulaşıma pek elverişli bir yer değil.
Doğru. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Doğru, topografyası biraz zor tabii.
Topografyası açısından işte Yeditepe'li diyoruz.
Hı hı. Hı hı. Doğru, evet.
Hem o elverişli değil hem de ne yazık ki öyle bir kültürümüz henüz oluşmadı ama anladığım kadarıyla siz bunu artırmak için devam edeceksiniz.
Evet, çalışıyoruz. Ya, İBB ile beraber çeşitli projelerimiz var. Buralarda da çalışıyoruz.
Bu 3000 dediniz.
Şu anda 3000, evet.
3000. Hangi bölgelerde?
Şöyle, hem Anadolu yakasında hem Avrupa yakasında özellikle sahil hattı boyunca şu anda yani Beykoz'dan başlayıp Pendik'e kadar gidebileceğiniz bir rotamız var.
Hı hı.
İstasyonlarımız var. İstasyonlardan kiralama ve istasyonlara teslim yöntemiyle bu İsbike markalı bisikletlerimizi kullanabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ve bu yaz inşallah daha da bir aktif olarak onları da göreceksiniz İstanbul'da.
Hı hı. Bir de mesela şimdi işte elektrikli araç, yeni nesil elektrikli araç, işte doğa dostu diyoruz.
Doğru. Hı hı.
Birçok toplu taşıma araçlarının da elektrikli araca çevrilmesi gündemde. İspark'ın bir elektrikli şarj istasyonları kurma projesi var galiba bazı noktalarda, bazı İSPARK.
Evet. Hı hı.
Mesela birini ben biliyorum, Cihangir'de galiba görmüşlüğüm var ama çok da fazla görmüyorum.
Doğru. Cihangir Katlı Otoparkı'nda. Şimdi o konuda da şöyle, o tabii sonuçta yeni bir gelişen bir konumuz. Hem elektrikli araç sayısının artmasıyla hem elektrikli araç üretici sayısının artmasıyla, talebin de artmasıyla beraber böyle bir talep oluşacağını ve bizim de buna da katkıda bulunmamız gerektiğini bilincindeyiz. Çünkü muhtemelen araç sahiplerinin ilk soracakları soru, ben nerede şarj edeceğim bunu? Biz de kendi otoparklarımızda kaç tane şarj istasyonu kurabileceğimiz konusunda çalışmalar yapıyoruz ve işte üreticilerle, bunu hizmet sağlayıcılarıyla görüşüyoruz.
Hı hı.
Otoparklarımızdaki kapasiteleri çıkartıyoruz. Altyapı uygunluğuna bakıyoruz. Yerlerini ayırıyoruz ve bununla ilgili de önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda çeşitli duyurularla bu hizmetlerimizi açıklayacağız.
Evet, sanıyorum pandemiden önceydi.
İspark'ın kredi kartı ve İstanbul Kart'la ödemeye geçmişti galiba ama araya pandemi girdi.
Doğru. Doğru. Hı hı.
Herhalde ben şahsi fikrim bilmiyorum, siz doğrusunu söyleyeceksiniz.
Hı hı.
Pandemi de bunu kullanımını artırmıştır herhalde temassız olması açısından.
Doğru, doğru, doğru. Özellikle temassız tarafta onun tarihçesi şu şekilde oldu. Biz Ekim 2019'da tüm sahada İstanbul Kart ve kredi kartı kullanımına başladık.
Hı hı.
Ve hızla bu bütün İstanbullular tarafından da benimsendi ve hızlı bir artış ivmesi yakaladık. Daha sonra pandemi döneminde temassız için talep geldi. Biz altyapımızı buna göre de çevirdik ve şu anda yaklaşık toplam tahsilatımızın %25 civarını bu şekilde yapmaktayız ve bunu giderek de arttığını görüyoruz. Bunda hem bizim kendi çalışma arkadaşlarımızın talebi isteği hem İstanbullu'nun talebi isteğiyle daha da artacağını düşünüyoruz. Buna ek olarak da şimdi kendi mobil uygulamamızdan bir mobil ödeme uygulaması geliştirdik. Onu da tanıtımını yapıp artıracağız diye umuyoruz. Şu anda yani kredi kartı, İstanbul Kart, temassız ödeme ve mobil uygulama yöntemiyle de nakit dışı tahsilatlarımız var. Ve çok da talep görüyorlar.
Hı hı. Bildiğim kadarıyla siz finans ve mali işler kökenlisiniz.
Evet, evet. Hı hı.
Şimdi şunu soracağım, o yüzden böyle bir giriş yaptım.
Lütfen buyurun.
Şimdi yakın bir geçmişte İspark'ın zarar etmesi çok konuşuldu, çok tartışıldı, çok gündem oldu.
Doğru. Hı hı.
Hatta Sayıştay raporlarından yansıdı.
Hı hı.
Şimdi ve şöyle bir tartışmaya başladı. İSPARK nasıl zarar eder?
Hı hı.
Siz de mali işler ve finans kökenli biri olarak şimdi İSPARK zarar ediyor mu?
Evet, tabii.
Şu andaki durum ne?
Şöyle tabii ki pandemi koşulları tabii ki tüm, yani her sektörü olduğu gibi bizi de çok kötü etkiledi.
Kârda mısınız, zararda mısınız?
Özellikle uzun süreli sokağa çıkma yasakları, hala bile devam eden hafta sonu sokağa çıkma yasakları gelirlerimizi önemli ölçüde olumsuz etkiliyor ve İSPARK bir yatırım şirketi, bir işletme şirketi, bir hizmet şirketi ve önemli bölümünü de o bir işletme sermayesi olmadan kendi kazandığı gelirlerle çevirmekte.
Evet.
Şimdi tabii ki bizim pandemi dönemi çok olumsuz etkiledi ama inşallah pandemi döneminin etkileri atlattıktan sonra bizim İspark'ın da çok iyi finansal sonuçlar vereceğini söyleyebiliriz.
Evet, yani engel nedir mesela? Hani İspark'ın neden zarar eder mesela?
Şöyle diyebiliriz. Birincisi daha fazla yer açıyor olmamız lazım.
Hı hı.
İkincisi giderlerimizi çok iyi yönetiyor olmamız lazım ve bunun hepsiyle ilgili biz önlemlerimizi zaten 2020 yılı için almıştık. Fakat beklemediğimiz bir pandemi bizi çok olumsuz etkiledi tabii ki her sektörü olduğu gibi.
Hı hı.
Fakat işte bunların Mart ayından itibaren yavaş yavaş sokağa çıkma yasaklarının bitmesi, yani geçen hafta sonu oldukça aktifti İstanbul biliyorsunuz.
Herhalde geçen hafta cumartesi en çok ciro yaptığınız gün mü oldu?
Çok tabii. Tabii işte bunlar hep hem insanların sokağa çıkma isteği bizim de açıkçası hizmet verme isteğimizle örtüşüyor.
Hı hı.
Geçen cumartesi çok iyi günlerimizden bir tanesiydi. Yaklaşık 140 bin arabaya biz hizmet verdik otoparklarımızda.
140 bin. Peki aşağı yukarı bir fiyat belli mi kazandığınız para, ciro?
Yani işte otopark ücretlerinden beri bir tahminde bulunabilirsiniz.
Ama çok ketumsunuz.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Hiç rakam vermiyorsunuz.
<laughs> Hiç.
<laughs>
Öyle. İnşallah işlerimiz arttıkça, mesela pazar günleri de eklendikten sonra buna daha da iyi olacak ve bu sene de iyi finansal sonuçlar açıklayacağımızı öngörüyoruz. Onun için çalışıyoruz var gücümüzle.
Şimdi İspark'la ilgili son dönemlerde dikkatimi çeken en önemli şeylerden biri, gelişmelerden biri kadın İSPARK görevlileri.
Evet. Hı hı.
8 Mart'ta da böyle bir çalışma yapmıştınız.
Doğru.
Kaç kadın, ya şimdi çok tabii çok alışılagelmişin dışında ben şahsen hiç rastlamadım <laughs> henüz bir kadın İSPARK çalışanına ama İstanbul'un her bölgesinde çalışıyorlar mı?
Doğru. Hı hı. Çalışıyorlar.
Kaç kadın istihdam ettiniz?
Temmuz 2019'da başladığımızda şirketimizde hiç kadın çalışan yoktu. İlk yani icraatlarımızdan bir tanesi, ilk işe alımımızı hep kadın çalışanlar yaptık. 50 tane saha otopark çalışanı aldık. 50 kadın çalışanımızı. Onların tamamı şu anda sahada çalışıyorlar. Şu anda geldiğimiz noktada 113 kadın çalışanımız var. Yani 2400 kişilik bir şirketin 113 tane kadın çalışanı var. Ve bunun 90 tanesi de sahada çalışıyor. Yani açık katlı ve yol üstü otoparklarımızda faaliyet gösteriyorlar. Oralarda çalışıyorlar. Hatta yönetim kadromuzda da kadın çalışanlarımız var. Bir genel müdür yardımcımız kadın. 3 tane müdürümüz var, şeflerimiz var ve bu kadronun da daha da artıyor olmasını bekliyoruz. Hedefimiz ilk etapta personel sayısını %10'lu kadın çalışanlardan oluşturmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Gayet de hani o birçok algı var, şöyle bir algı vardı. Bizim arkadaşlarımız hep demeçlerinde de görmüşsünüzdür. İşte yapamazsın dediler, olmaz dediler, sahada nasıl yapacaksın dedi. Ben hiç ona en başından beri katılmadım. En güzel şekilde yapacaklarına da çok da inandım, güvendim. Ve hiç de çok da memnunuz. Yüzümüzde hiç kara çıkartmadılar.
Yani özel bir eğitim mi veriyorsunuz? Nasıl gelişiyor o süreç?
Normal otopark, yani bizim bütün otoparkçı arkadaşlarımıza aynı eğitim veriyoruz.
Yani ne bileyim işte mesela şey mi? Park etme eğitimi veriliyor.
Aynı eğitimi veriyoruz. Valelik yapanlar da var.
Şimdi şöyle saçma bir inanış var ya, kadınlar iyi park edemez falan gibi saçma bir inanış var ya, onun için <laughs> soruyorum.
Çok güzel. Hiçbir sıkıntımız yok. Hiç gerçekten bütün erkek çalışma arkadaşlarımız nasılsa kadın çalışma arkadaşlarımız da aynı şekilde başarılı. Aynı güler yüzle, aynı hizmet aşkıyla hizmet ediyoruz. Sokaklarda da o şekilde çalışıyoruz.
Çalışanlara belirli periyotlarla işte vatandaşla iletişim açısından eğitimler veriyor musunuz?
Tabii ki veriyoruz.
Dersler veriyor musunuz?
Ya hem iletişim eğitimleri öyle.
Çünkü hizmet sektörünün en önemli ayağı budur. Yani vatandaşla birebir muhatap olduğu için görevli iletişimi de çok önemli.
Hı hı. Evet.
Bu da size ya iyi ya pozitif ya negatif olarak dönecek çünkü.
Öyle. Bizim şirketimizin ilk kuruluşundan beri mottosu güvenle park, güler yüzle hizmet. Güvenle park bölümünü zaten tesislerimizde ve işte arkadaşlarımızın varlığıyla sağlıyoruz. Asıl güler yüzle hizmet bölümü çok kritik. Ben sık sık sahada arkadaşlarımızı ziyaret ediyorum. Orada kendilerine söylediğim şey o şu. Muhtemelen sabah kalktığı zaman bir İstanbullu birçok yerde ilk muhatap olduğu, ilk iletişim kurduğu insan bir İSPARK görevlisi olabiliyor. Sizin o günkü, o sabah ona davranışınız günün devamında onun gününü dahi etkileyebilecek bir etken olabiliyor. O yüzden ben de kendilerine diyorum ki onlar da öyle davranıyorlar. Zaten biz hep sahada da bu geri bildirimi alıyoruz. Hani çok güler yüzlü, işte halimizi hatırımızı soran görevlileriniz var. Teşekkür ediyoruz diye çok takdir alıyoruz.
Eğitim tarafına gelince iletişim eğitimi olduğu gibi başka işte teknik eğitimler, ilk yardım eğitimleri, yeni gelişen teknolojilerle ilgili eğitimler, sahada sürekli bu bilgi aktarımını yapmaktayız.
Şimdi İspark'la ilgili, ben bu konuda İspark'la ilgili işte yıllarca çok yazı yazdığım için konuya <laughs> biraz vakıfım ve İstanbullulardan gelen şikayetleri biraz bir başlıkta toplayayım dedim.
Buyurunuz lütfen.
Şöyle mesela en büyük şikayetlerden biri bu yol üstü otoparklar diyoruz ama insanların evinin önüne otopark kuruyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Vatandaş arabasını getirip akşam orada park ediyordu, bırakıyordu ama şimdi İSPARK geldi, oradan para istiyor evinin önüne bırakmak için.
Hı hı.
Bu konuda çeşitli yerlerde böyle tartışmalar falan çıkıyor.
Hı hı.
Sanıyorum siz bir kolaylık sağladınız değil mi akşamları için?
Evet. Hı hı. Evet, yani hane ve esnaf sakinleriyle ilgili çeşitli kolaylıklarımız var. O da hani yerine göre oradaki hane sahibi ya da esnafla görüşerek onlara çeşitli abonelik imkanları sağlıyoruz.
Bir de şeyi soracağım. Şimdi İSPARK gelmeden önce İstanbul'u değnekçiler ele geçirmiş, zapt etmişti.
Hı hı.
İşte her gün yazıyorduk, çiziyorduk, başımıza da bir sürü şey geliyordu. Şimdi İspark'la beraber o bir temizlendi.
Evet.
Fakat şimdi de geceleri İSPARK noktalarında yeniden ortaya çıkıyorlar.
Doğru. Hı hı.
Ben de bu konuda birkaç yazı yazdım.
Doğru.
Size de mutlaka geliyordur ihbarlar, şikayetler.
Geldi. Hı hı.
Bazı özellikle böyle merkezi noktalarda. Şimdi bu durumda sizin bir müdahale yetkiniz var mı? Ne yapıyorsunuz? Gece de vardiyalı çalıştırma gibi bir sisteminiz var mı?
Şöyle. Hı hı. Evet. Hı hı. Şöyle önlemler aldık bu konuda. Hani bunlar hem basına, yayına yansıdıktan sonra biz de kendi içimizde de işte çeşitli emniyet güçleriyle de valilikle de belediyemizle toplantılar yapıldı. Ve bununla ilgili şöyle önlemler aldık. Öncelikle kategorize ettik. Dedik ki açık otoparklarımızda bu durumun olduğu veya işte yol üstü otoparklarımızda bu durumun olduğu yerleri ayrıştırdık. Açık otoparklarımızda bariyer sistemine geçerek 24 saate çevirdiğimiz zaman, çünkü genelde bizim mesaimizden sonra olan yerlerdi bunlar. Mesai süresini uzatmak aslında bu işin kesin çözümü oldu. Hatta bazı yerlerimizde açık otoparklarda özellikle 24 saate çıkarttık. Bir kulübe ve bariyer sistemi monte ederek zaten onların tamamının önünü aldık.
Ama yol üstünde galiba sıkıntı, değil mi?
Yol üstünde olanlar için de onları tespit ettiğimiz yerlerdeki mesaileri uzattık. Orada arkadaşlarımıza rotasyon yaptık. Yani daha fazla arkadaşımızın gece de orada çalışıyor olmalarını sağladık.
Shiftler artırıldı herhalde.
Shiftler artırıldı, evet. Ve şuna da dikkat ediyoruz. Gelen geri bildirimler, yani çünkü bazen hani farklı yerlerden de çıkabiliyor. Bu konuda gelen geri bildirimlere göre de biz tekrar programımızı, önlemlerimizi güncelliyoruz. Mesailerimizi planlıyoruz. Veya o alanlarda da yatırım yaparak işte bariyer sistemi kuruyoruz ve 24 saate çıkartıyoruz.
Son bir şey soracağım.
Buyurunuz tabii ki.
Son sorum. Şimdi siz görevde yenisiniz, daha çok yenisiniz.
Evet.
Mesela önümüzdeki bir yıl için, önümüzdeki 300 gün için hedefiniz ne?
Hı hı.
Otopark sayısında, işte tekne parkta, bütün İspark'ın dahil olduğu, sorumlu olduğu her alandaki hedefleriniz ne?
Hı hı. Hı hı. Şöyle, öncelikle otopark sayımızı artırmak istiyoruz. Bu konuda dediğim gibi Sahada keşif yönünde arkadaşlarımız aktif şekilde çalışıyor. Bir tekne park daha eklemek istiyoruz envanterimize.
Yer belli mi mesela, neresi Teknepark?
Şimdi çeşitli yerlere bakıyoruz. Genelde dalga kıranla korunan yerlerin içlerine bakıyoruz.
Mesela karşı tarafta mı? Yani karşı dediğim Anadolu yakasında mı?
Hı hı. Anadolu yakasında bu mesela Maltepe dolgu alanının çevresine bakmaktayız.
Avrupa'da mı?
Yani hem deniz tarafı olabilir hem karada kışlatma olabilir. Veya Yenikapı tarafında yerler olabilir. Hep oraları araştırmaktayız. Bunun dışında bisikletlerin etkin kullanılması bizim bu seneki hedeflerimizden bir tanesi. Sürüş sayısını çok artırmak istiyoruz bisikletlerimizin. Son olarak da, daha doğrusu son iki diyeyim, son iki olarak da kadın istihdamına odaklanacağız. Dediğim gibi %10'a çıkartmak istiyoruz şirketimizdeki kadın sayısını ve tahsilat yöntemi olarak da kartlı tahsilatın, nakit dışı tahsilatın oranını da en az bir %35-40'a kadar ulaşması için bütün konsantrasyonumuzu o tarafa vereceğiz.
Bir tane de ben dileyim sizden <laughs> lütfen.
Lütfen buyurun. Lütfen.
Şimdi siz bu biraz önce uzun uzun anlattınız, park et devam et.
Evet.
Özellikle metro istasyonlarının çevresinde ama metro ya da metrobüs.
Evet.
Bence şeyde de banliyö hattında da, yani Marmaray hattında da o evet, özellikle son duraklarda orada da sıkıntılar ben çok yazdım.
Evet, tabii ki. Raylı sistemlerin tamamında. Hı hı. Evet.
Okuyuculardan da çok şikayetler geliyor. Mesela Halkalı istasyonunda çevreye park ediyorlar.
Hı hı.
Çok uzun mesafelere park ediyorlar. Hatta oradan arabalar falan çalınıyor, hırsızlıklar. Çekicilerle falan alıyorlar arabaları yani.
Hı.
Oralarda çok ihtiyaç var.
Tabii biz oralarda işte çeşitli keşifler yapıyoruz. Nereleri otopark olarak değerlendirebiliriz diye ve dönüştürülebilecek alanların hepsini gerekli prosedürleri izledikten sonra otoparka çeviriyoruz. Oralarda hep baktığımız yerler. Bu raylı sistem özellikle hem Marmaray hem kendi İBB'nin metro hatları bizim için hep hedef noktalar olacak.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz bu keyifli sohbet için.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ olun.